Arkadaşlar, günaydın herkese. Yeniden kedi olduğum bu oyunda şehirde gezmeye ve oyunu tamamlamaya devam ediyorum. En son ördek şapkası almıştık ve ördekleri babalarına teslim etmiştik biliyorsunuz. Bu ördek baba da bize bir harita vermişti ve haritada balıkların yerini gösteriyordu. Bugün sizinle birlikte işte bu balıkları bulmayı düşünüyorum arkadaşlarım. Şimdi yukarıda ve aşağıda iki tane balık olduğunu görüyorum. Birlikte oraya bir gidelim. Ya bu kuşları yakalamak gerçekten benim için çok zor oluyor. on yedi tane de para toplamışım. Bak bir yukarıda var, bir de aşağıda var. Önce şu yukarıdakine doğru gidelim şimdi, bir bakacağım. Haritada çok karışık. Böyle bakıyorum gelmiş miyim diye. Bir bakıyorum. Hah, doğru gidiyorum şu anda. Tamam. Tamamdır. Devam kedicik, devam. Bu arada böyle kedili oyunları seviyor musunuz? Bakın bu ördek şapkasını en son giymiştim. Yorumlarda benimle paylaşmışsınız fikirlerinizi. Tavşanlı şapkayı beğenen olmuş, ördekli şapkayı <laughs> beğenen olmuş. Ben gerçekten en çok tavşanlı şapkayı beğendim ama bunu da çok beğenmiştim. Allah, burada bir köpek var. Oradan geçemeyiz arkadaşlarım çünkü bu köpek bize havlar. Bir de ben bu oyunda böyle köpeğin olmadığı bir yerde bir şeyden korkmuştum. Demiştim ki ya burada köpek mi var? Sonra yorumlarda bir arkadaşımız benimle paylaşmış. Abla orada salatalık var. Kediler salatalıktan korkar demiş. Doğru. Kediler salatalıktan korkuyor ve neden korktuklarını bilmiyorum. Siz biliyor musunuz? Biliyorsanız benimle yorumlarda paylaşır mısınız? Kediler neden salatalıktan korkar? Şimdi bu balığa bak burada değil. Bir dakika. Parka doğru değil. Bir an parkın içerisinde sandım ama burada değil arkadaşlarım. Şurada bir tane yukarı çıkabileceğim bir şey var. Şunu geri dönüşüm kedisi atsın ve içinden bir para çıksın. Bu kedi siz çöp atıyorsunuz ama sizin attığınız çöpleri topluyor. Bu hangi şehirse, hangi şehir arkadaşlar? Ben şu an Japonya'da falan mıyım? Hep çekik çekik insanlar var. Buradan yukarı çıkarsak sizce çıkabilirim sanki ya. Bir tek bir, bir daha deneyeceğim. Şöyle bir çıktım çıktım. Bu kedi buradan çıktı. Bu balıkları yedikçe biliyorsunuz ki tırmanma gücümüz daha da yukarı çıkıyor. Yani balıkları yedikçe ben daha da yükseğe tırmanabileceğim ve evime gidebileceğim. O yüzden haritadaki bütün balıkları bulmam gerekiyor. Buradan bir gidelim. Burada bir şeyler çıkacak gibi gözüküyor ve balığa yaklaşmışım gibi gözüküyor. Allah'ım, balığa yaklaştım galiba. Buradan yukarı çıkalım mı? Bu kedi atlar. Bu kedi buradan çıkar. Bu kedi buradan çıktı. Aa işte orada gördüm. Kadının bahçıvanın yemeğini çal diye görev geldi. Arkadaşlar bahçıvanın yemeği de bizim balığımız. Onu oradan çalmam lazım. Bu kadın onu, o elindeki hortumu benim üstüme tutar mı arkadaşlarım? Tutmaz ya. Tutmaz herhalde. Allah! Ay suya değdim.
Tutuyor arkadaşlar. Hayır ya, bir bırak beni ya. Arkadaşlar bu kadın bizi buradan geçirtmeyecek. Buradan geçmenin bir yolunu bulmam gerekiyor. Şöyle bir gidelim bir bakalım. Şimdi hortum şuradan çıkıyor. Hortumun suyu, suyu şuradan geliyor. Gördünüz mü? Bence oraya bir gidelim. Orada tırmanabileceğim bir yer var. Bu hortumu oradan keselim, bir şey yapalım. Isıralım, koparalım. Bu kadının suyu gitsin. Hah, şurada. Tamamdır. Sen görürsün kadın. Şimdi buna bastım. Basınca hortumun suyu durdu arkadaşlarım. Ve geldi geldi geri geldi. Açmaya geldi, açmaya geldi. Koşmam lazım. Koş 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 koş. Şimdi alabiliriz. Şuradan da çıkalım. Hop, aldım balığını işte. Aldım aldım aldım. Artık beni rahat... Allah, üstüme tutuyor mu hala? Yukarı daha fazla çıkamıyorum. Ama bu... Ay! Ya bir bırak da şu balığımı yiyeyim. Hemen şurada yiyeyim arkadaşlar. Üstüme tutuyor kadın. Tutma ya. Gelin gelin yiyelim burada. Nam, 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 nam. Balık balık. Balık çok severim. Nam, nam, nam. Ve tamamdır. Balıkçık. Enfes bir balık daha. Artık daha da yükseğe tırmanabilirsin diye bana başarım verdi. Enfes, daha da yükseğe tırmanmak için sabırsızlanıyorum. Ben de sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Gelin o... Ya bu kadın beni delirtecek. Orada bir tırmanma yeri var ya, bir oraya bakalım. Belki orada bizim işimize yarayan bir şey vardır. Ben bunun suyunu bir tekrardan bir kapatayım arkadaşlar. Tekrardan bir dışarı şuna bir ittireyim, çıkalım. Oraya bir tırmanalım. Bakalım artık daha nereye kadar tırmanabiliyoruz. Bakın önceden tek bir pati çıkabiliyordum. Şu anda iki tane pati çıkabiliyorum. Oo, bayağı çıktım, bayağı çıktım. Burada da sadece bir para varmış. O parayı alalım bari buraya gelmişken. Ya dur kedicik dur. Şu parayı alalım. yirmi dokuz tane de toplamışım. Biliyorsunuz ki kargalar bu metal şeyleri, parlak şeyleri çok seviyor. Bunları kargalara vererek yeni şapkalar alabiliyorum. Ama şu anda şapkaya ihtiyacım. O köpek orada. O köpeğin arkasından dolanmak lazım. Şimdi tekrardan başka bir yere geldim. Çünkü diğer kırmızı balığı arıyorum arkadaşlar ve burada olduğunu gördüm. Minibüsün üstünde bir tane şapka var ama ona ulaşamıyorum. Bakın burada gözüküyor balık. Yani şu anda yakınız balığa. Ve burası da bizim evimizin olduğu yer. Burada yukarı doğru tırmanırsak evimize ulaşıyoruz. Ama şu anda oraya kadar tırmanacak bir gücüm yok. Burada bu köpeği geçemem. Çünkü bu köpek bana havlar ve ben de korkarım. Buradan da geçemiyorum çünkü buranın önü kapalı arkadaşlar. Bir saksı var önümüzde. Geçemiyor bu kedicik. Şimdi gelin devam edelim. Ben bu oyunu çok beğendim bu arada. Siz de beğendiniz mi? Gerçekten çok güzel. Bu arada bana destek olmak için like atarsanız çok sevinirim. Atmayanlara da teşekkür ederim. Atanlara daha çok teşekkür <laughs> ederim. Bakın buradan yukarı iyice çıkabiliyorum artık. Yani o klimanın üstüne var ya ulaşsam bu yol benim evime gitme yolum. O zaman babaanneme kavuşabilirim. Babaannem kaç gündür bensiz beni çok özlemiştir.
Ama şu anda tekrar denedim ve yukarı çıkamıyorum. Burada bir boşluk buldum. Buradan bir geçelim. Aa, burada bir şapka var. Bakalım ne şapkası gelecek bize. Sizce ne şapkası gelecek? Acaba ne? Açılıyor. Mandalina şapkası. Merak etme, çekirdeksiz. Arkadaşlar mandalina şapkası geldi. Ben de mandalinayı çok severim ama gerçekten çekirdeksizini çok severim. Nasıl oldum? Nasıl oldum? En güzel şapka hangisi? Şimdi bayağı bir şapkamız oldu. Ama ben hala en çok tavşan şapkasını beğendim. Bakalım belki beğeneceğim daha güzel bir şapka çıkar. Şu anda balığın etrafında dolanıyorum ama nerede olduğunu henüz keşfedemedim. Şunu bir düşüreyim de bir telefon çalayım şuradan. <laughs> Hadi gelin devam edelim gitmeye. Telefonu oraya bıraktım. Bakın orada köpek vardı ve köpeğin arkasında dolanmış oldum. Burada yukarı çıkmak için bir yer var. Bunun içine bakalım. Biliyorsunuz çöplerin içinden para çıkıyor. Sonra paraları ben kullanıyorum. Kendime şapkalar alıyorum. O yüzden işime yarar diye bir karıştırdım. Şimdi şu paraları alalım. Bakın salatalık çıktı ve ben de ondan korktum, gördünüz mü? <laughs> Yorumda demiştiniz bana abla salatalıktan korkuyor kedi diye. Doğru doğru doğru. Bazen bana yorumlarda yazıyorsunuz şöyle yap böyle yap diye, dedikleriniz doğru çıkmıyor. Bu doğru çıktı. Şimdi burada bir kasalar olduğunu görüyorum. Bence bu kasaların üstünden bir yol var. O yolu, o yoldan gitmemiz lazım ama o köpeğin kemiğini bulmak lazım. Aa, kemik burada. Tamam, kemik burada. Ama önce şuradaki şapkayı alalım. Gelin şimdi bu şapka ne? Çok merak ettim. Ne çıkacak acaba? Ve oha! Kelebek şapkası çıktı. Kelebek gibi uçarım, arı gibi sokarım. Şimdi o kelebek şapkasını takmam lazım arkadaşlar. Ve galiba şu anda favorim kelebek şapkası. <laughs> Çok tatlı oldum ya. Ben, ben kelebek şapkası. En çok şu anda beğendiğim kelebek şapkası arkadaşlar. Şu kemiği alalım, şu köpeğe verelim. Köpek bir sussun. Biz oradan bir geçelim. Bu arada siz en çok kedileri mi seviyorsunuz yoksa köpekleri mi seviyorsunuz? Ben kedileri ve köpekleri de seviyorum. Ama sokakta bazen köpeklerden korkuyorum arkadaşlarım. Ama kedilerden korkmuyorum. <laughs> Tamam, şimdi bu köpekcik bize bir şey yapmaz. Çünkü ben ona kemik verdim. O yüzden buradan rahatça çıkabilirim. Buradan da çıkalım. Buradan da çıkalım. Bakın kesin diyorum bu yolun sonunda bize bir şey verecek. Yani bu, bu yolu buraya boşuna yapmış olmamaları lazım değil mi? Burada bir kuş yumurtası var. Onu bir bozdum. Şimdi aşağıya inelim. Aşağıda bir şapka var arkadaşlar. Gene onu bir alalım. Bakalım ne gelecek. Bir sürü şapka bulduk bu, bu oyunda ya. Bayağı bulduk yani şimdiki oynarken. Oha, onigiri şapkası geldi. Çok şirin. Pirinç topuna kim hayır diyebilir ki? <laughs> Onigiri. Ben hiç onigiri yemedim. Marketlerde varmış. Siz yediniz mi? Ben yemedim hiç onigiri. Şimdi bunu atalım. Ama se- yani seviyorum da onigiri falan. Belki deneyebilirim. Siz denediniz mi? Ve nereden denediniz? Nereden aldınız?
Şimdi burada bir tane böyle bir havalandırma gördüm ve burada böyle paralar var. Bunları bence toplayalım. Bakalım bu yolun sonunda biz, biz iyi bir yerlere gideceğiz. Şurada bir para kavanozu görüyorum. Onu da bir aşağı ittirelim ve toplayalım arkadaşlarım. Aşağıda çalışan bir kız var ama çalışan kız bizi pek sallamıyor gibi. Burası bir soğuk geliyor. Bir ne oluyor ya? Oo arkadaşlar balık balığı buldum. Balığı buldum, inanmıyorum ama vantilatör oraya geçmemi engelliyor. Önce o vantilatörü bir buradan çekelim. Ya biz buradan geçen sefer ördekleri kurtarmıştık ve ben o zaman hiç dikkat etmemişim burada balık olduğuna. Önünden geçmişim geçmişim hiç balığı görmemişim. Tamam şimdi bunları bir alayım. Bir şey diyeceğim. Bu kadın bana kızar mı sizce o balığı aldığıma? Hiç umursamıyor beni. Ben burada dolanıyorum. Bence kızmaz. Şu balığı alalım. Allah üstüme geliyor kadın. Üstüme geliyor. Oh kafamı şu. Aa! Beni bırak, beni bırak. Kadın beni bırak. Marketçi abla beni bırak. Yere koy teyze teyze. Ya kadın ya ne kadar sinirli bir şey çıktın sen. Bir daha buraya gelme yazdı. <laughs> Arkadaşlar market çalışan tarafından atıldım gördüğünüz gibi. Ama bu kedi durur mu? Durmaz. Sen de görürsün. Burada sinsice bekleyeceğim senin o balığı yerine koymanı. O balık benim. Ben de o balığı yemezsem. Şimdi gidelim gelin. Dıdın dıdın. Ajan kedi gidiyor. Balığı aldım. Bir dakika, kadın gene sinirlendi. Sağdan mı gelecek soldan mı gelecek arkadaşlarım? Şöyle kaçalım kaçalım kaçalım. Heh, tamamdır, çıktık çıktık çıktık. Bence hallettik. Yani beni buraya kadar da takip etmez diye düşünüyorum. Oley arkadaşlar balığı aldım. Aa peşimden geliyor. Şaka mı? Hay. Aldı balığımı ya. Hayır ya, böyle bir şey olabilir mi? Ben o balığın yarısını yedim. Senin onu geri yerine koymaman lazım. Ben onu yedim yedim, azıcığını yedim. Nereye götürdü balığımı? Arkadaşlar kadın geri yerine koydu. Ya ben onu ısırdım ya. Allah'ım yarabbim ya. Sen de görürsün. Ben de onu yiyeceğim işte. Gördünüz değil mi? Beni bayağı takip etti. Daha da ileri gidelim o zaman. Şimdi sen de görürsün. Ben de daha da ileri giderim. Ay gerek. Yakaladı beni ya. Ya gerçekten bu çok hızlıymış ya. Ya bu kedi durur mu? Beni asla yıldıramazsın. Ben de o balığı yakalayacağım arkadaşlarım ya. Sizin için yakalayacağım ya. Ya abla ben o, o balığı yiyerek evime gideceğim. Evime gitmek için o balık bir yol. Lütfen beni bırak. Geliyor bak gene Allah'ım. Sinirli. Çok sinirli ya bu. Ya ne maaşına zam falan mı yapmadılar? Eve mi gitmedin? Çok mu çalıştın? Ne yaptın? Mesai mi yaptın? Bu niye bu kadar sinirli? Alt tarafa kedi bir balık götürüyor. Kedi bir balık aldı. Arkadaşlar aldım. Hayır ya, bir şey mi? Su, su var burada. Of Allah, balığı düşürdüm. Ağzından kaptı kadın ya. Ninja gibisin gerçekten. Ninja gibi bir marketçiye denk geldim. Şimdi gene gideceğim, deneyeceğim. O balığı yiyeceğim. Başka şansım yok. O gittikten sonra hadi arkadaşlar bu sefer son. Bu sefer alıyoruz gidiyoruz. Koş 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 kedi koş.
Kapı açıl, kapı açıl. Allah geliyor, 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 geliyor. Tam iyice uzağa gideceğim var ya. Bakayım geliyor mu? O geliyor, geliyor, geliyor. Devam, devam, devam. Şöyle bir yerlerden şöyle aşağıdan sız, sızı vereyim. Sı- aşağıdan giri vereceğim şimdi bir boşluk görürsem arkadaşlar. Ha ha buradan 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 girerim. E buraya da gelemezsin artık yani. Nereden geleceksin? Her yer... Allah! Lan ne oluyor? Ka- Kadın duvarların içinden geçiyor. Ay, bir an yakalandım sandım arkadaşlarım. Bu balığı burada hemen tüketmemiz lazım. Ve bir balığımızı daha yedik. Enfes bir balık daha ve artık üç tane tırmanma seviyem oldu. Şu topun içinde ne var? Kaplumbağa şapkası çıktı. Neden birdenbire kırmızı tulumlu bir... Okuyamadım, çok hızlı geçtim. Arkadaşlar kaplumbağa şapkası çıktı. Onu hemen takmamız lazım. Bakın bu onigiri şapkası. Bunu giymemiştim. Size göstereyim. Nasıl? Bence çok tatlı. Bu da kaplumbağa şapkam. En son bunu aldığım için bunu giyeceğim. Ben çok beğendim kaplumbağa şapkasını. Şunu çekelim, altından para çıkıyor bunların. Heh, tamam. Buradan da yukarı tırmanabilirim bence. Çünkü üç tane tırmanma seviyem var. Bayağı fazla oldu. Oh, bakın gördünüz mü? Bu kedi var ya. A, karga çıktı önüme. Şapkamı almak istiyorsun dedi. Yok böyle iyiyim sağ ol. Çünkü ben bayağı şapka buldum kendime karga kardeş. Gelin şöyle devam edelim gitmeye. Şapkamı beğendiniz mi? Ben çok beğendim. En çok hangi şapkayı beğendiniz? Arkadaşlar tekrardan böyle bir şehir. Oha, o yukarıdaki de ne öyle? O ne ya? Şimdi onun olduğu marketin altına geldim. Yani burası bir mağazaymış ve bu, bu mirket falan mı? Yok yok. Marsupilami değil mi arkadaşlar bu ya? Selam şey, insanın bozulmuşa benziyor. Her şey yolunda mı? Pek sayılmaz. Kız kardeşim Ramune kafesinden kaçtı. Ciddi bir duruma benziyor. Aslına bakarsak kaçma kısmı çok normal. Dışarıda uçmaya bayılıyor ve sürekli etrafla... Ha, arkadaşlarım, bu kedinin kız kardeşi bir kuşmuş ve kuş dışarıya kaçmış. Ve galiba ne bir kediyle dövüşeceğini söylemiş ona. Kesinlikle katılıyorum. Geçtiğimiz hafta Gecko Patron Kediye karşı filmlerini izlediğimizden beri bir kediyle dövüşmek istediğini söylüyor. Başta oyun oynamak istediğini sanmıştım. O yüzden Gecko olmak istiyorsa patron kedi olabileceğimi söyledim. Ama gerçek bir kediyle dövüşmek istediğini söylemiş. Arkadaşlar şöyle, bu kedinin o kuşu, yani kız kardeşi kuşu gerçek bir kediyle dövüşmek için buradan çıkmış. Bu dükkandan çıkmış, yuvasından ayrılmış.
Böylelikle gerçek bir patron kedi olabilirmiş. Yani kuş kendisini kedi sanıyor arkadaşlarım. <laughs> Ve gerçek bir kediyle dövüşmek istiyormuş. Ya kuş kuş sen nasıl kediyle dövüşeceksin? Kedi seni avlar yani. Ben de bu kediciye yardım edebileceğimi söyledim. Çünkü aynı zamanda onun arkadaşlar sahibi kadın bayılmış ve onu bırakıp gidemiyormuş. Tamam. Ben arkadaşlar onun kuşuyla, bu kedinin kuşuyla sanki dövüşüyormuşum gibi yapacağım. Onun da böyle sanki beni yenmiş gibi yapacağım böyle. Ona zarar vermeyeceğim. Beni yenmiş gibi yapacağım. Ve bu kediye yardım edeceğimi kabul ettim. Dükkanın hemen dışında sokakta uçmaya bayılıyormuş. Tamam, ben arkadaşlar bunun arkadaşı Ramune'yi eve getireceğim. <laughs> Teşekkürler patron kedi. Patron kedi Ramune'ye karşı. Ramune'nin dövüşeceği patron kedi benim. Yukarıda parlak bir şey gördüm. Şimdi sizinle oraya gitmek istiyorum. Çok merak ettim o parlak şey ne? Gelin buradan çıkalım. Ya arkadaşlar bu ejderha mı, kertenkele mi, bu ne, bu kalemun mu, bu hayvan ne? Marsupilami mi? <laughs> Bana söyleyin. Buradaki parlak şeyleri alalım. Ve oradaki yılan, yılan mı? Yılana gidelim. Bu ne şimdi, ben burada ne yapacağım? Ana ağzına gir. Arkadaşlar uyudum ya, uykucu kedi uyuyacak yer bulamadı. Bu burada uyudu. Çok tatlısın ya. En güzel yer değil mi? Uy- uyuyacak en güzel yer yani. Çok çok güvenli. Şunu aşağı atalım. Baya dükkanı da baya bir dağıttım. Ama sorun değil çünkü onun kuşunu bulacağım. Kuş dışarılarda uçuyormuş ve sarı renkliymiş. Bu dışarıdaki kuşlar mavi renkli ya arkadaşlar. Onun kuşu sarı renkliymiş. Böyle ayırt edebiliriz. Bakalım şöyle etrafa var mı? Yani aslında ben sarı bir kuş görmüyorum. Dükkanın etrafına bir dolanalım. Orada bir şeyler görüyorum ama arkaya da gitmiş olabilir. Valla burada bir şey yok ve geçebileceğim bir yer yok. Arkadaşlar bugünlük bu kadar oynadım. Bugün o kuşu bulamadım ama beğenirseniz bir sonraki videoda Ramune'yi bulacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın sevgili arkadaşlarım.